Selamlar şadavlar. Bugün sizlerle birlikte The Forest oynuyoruz. Evet, Ranch Simulator'dan sonra sıradaki oyunumuz The Forest. <laughs> Sürekli Survivor oyunu. Ne oluyor oğlum? Atlayayım mı? Atlayayım bence. Zaten biliyoruz. Atladım. Kanka orada mısın? Burak.
Evet, buradayız.
Neredesin kanka? Kanka.
Benim oyun yüklü. Oyun yüklü.
Biz envanteri nasıl açıyorduk lan?
Taba bas ya da E'ye bas.
Tam ikisi de olmuyor.
B yap. B, B yap.
B başka oğlum.
Neredesin? Ben uçaktayım. Ha, gördüm. Tamam, balta aldım. Sana vurabiliyor muyum?
Lan oğlum vurma.
Ya tamam.
Çekil. Onu yiyeyim ya. Benim açlığım var. Gel bunu ye. Ya da ben yiyeyim lan. Benim canım full değil.
Bekle lan.
Ben yedim oğlum. Benim canım full değil. Şimdi full edemeyeceğim ben.
Harbi nasıl açıyoruz bu arada lan? Şeyi. Kanka sen neredesin? Sen hala uçakta mısın oğlum? Hadi.
Ayar, ayar yaptım ayar.
Öğrendin mi? Nasıl alıyoruz?
Neyi lan?
Şey, envanter.
Lan. Dur bak. Efendim.
Tamam.
Baktım da. Ya ben şu ayarlardan.
Ben bir sürü şey kırdım yalnız.
Tamam. Ben şu an ayarlara bakıyorum.
Bir şey gerekiyorsa söylersin. Ben şimdi odun da kıracağım. Kanka. Az konuş oğlum.
Ne konuşayım?
Gel nereye gidelim şimdi? Gel. Gel gel gel, bir de burada pil vardı lan. Pardon, pil diyorum, ilaç.
Ben şu an ayarlardan kendi şeyimi yapmaya çalışıyorum da bulamıyorum.
E kanka bütün video böyle geçecek o zaman.
Birazcık daha iyi işte.
Hı. Hı hı hı. Kanka neredesin? Hadi kanka.
Oh be.
Ya oğlum şimdi yapma, şimdi yapma, bekle. Kelleni keserim ha. Kelleni keserim bak. Neyse gel. Gel lan, öyle dolaşma. Bir korum var ya, uçarsın. Bekle bir savaş şeylerine bakalım. Oğlum yapma yapma. Savaş şeylerini biz nereden yapıyoruz ya? Bu şeyleri şu an yapamıyoruz herhalde. Gel. Hı, gel lan, hızlı gel.
Ha, bu bir şey var. Ha, koş koş koş, yakala bunu, yakala. Nereye kaçtı bu? Nereye kaçtı? Oo. Bekle, burayı boş ver. Şu an düz gidiyorum bu arada. Şey bulmaya çalışıyorum. Bir kamp alanı falan. Oğlum niye sesin çıkmıyor?
Nasıl kamp alanı?
Yani nasıl diyeyim, böyle şeyler falan var. İşte evler falan var, çadırlar falan.
Yok ki, yerli var yerli. Onlar bize saldırıyor yerliler.
E tamam. Öldürmüyorlar sonuçta. Lan. Öldür bunu, öldür öldür öldür. Al. Uy. Animasyon çok iyi değil mi ama?
Evet.
Ne aldık şimdi? Kertenkele de derisi.
Şimdi.
Gel. Bekle, nereye gitti o? Hayır kaçtı, bekle bekle. Oğlum öyle dolaşma. Hızlı hızlı gitme, bekle. Yavaş yavaş gitmemiz lazım. Nerede? Görüyor musun? Oğlum nereye kaçtı? Neyse ya, boş ver. Yolda daha buluruz zaten. Aa bak, bunun gibi.
Evet.
Bunun gibi şeyler bulacağız. Bak benzinler var. Bunları alalım. Lan.
Hey. Alo. Alo. Babam. Bam. Bam. Bunlar ne? Ne aldım ben? Ha, halat. Yok, bu da yamyam kafaları. Bunları takabilir miyim? Bekle, ne aldım ben? Hmm, hmm, hmm. Kanka bak ne yaptım. Kanka.
O ne lan?
Tabii oğlum, baba pro.
Çok. Hmm. Bu taşları atma lazım.
Yapayım mı sana? Yapayım mı sana?
Yok ben yaparım. Ay şu taşları atma lazım olacak bu taşlar.
Sana yapayım mı çubuk?
Yok. Lan atma şu taşları.
Lan yapma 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 yapma. Tamam. Gel.
Gidelim ya. Ev yapalım kendimize ev ev.
Bekle. Mızrak nasıl yapılıyordu lan? Boom. Kanka bak ne yaptım.
Bak. Ben
Balta.
Bak ben ne yaptım? Mızrak.
Ben de yaptım, ne yapacağım? Aha, ben de yaptım ha. Bak ben de yaptım. Biraz daha şeyler. Oğlum vurma vurma. Hmm, ne yapabiliriz?
Başka ne diyordu?
Ne yaptım?
Bekle.
Ekibi bastı.
Kumaş herhalde istiyor. Okey. Aha.
O kumaş yapılıyor.
Kanka bak ne yaptım. Nerede o? Bekle bekle. Uy. Ama yay yok. Yayı nasıl yapacağım? Yok. Yayı kendimiz bulacağız herhalde.
Yay elinde.
Yayı kendimiz bulacağız.
Ya, ay yay elindeydi.
Ne?
Yay elindeydi.
Ok diyorum.
Aa, yanıyorum.
Ok diyorum işte. Kanka mal mısın?
Yanıyorum. Yanlışlıkla giyiyor.
Kanka ne yapıyorsun ya? Oğlum etrafta su da yok kanka. Neyse tamam.
Benim suçum ne? Envanteri açacaktım, yandı bir anda.
Ben biraz su içeceğim, bekle. Yemek de yiyeyim. Heh. Tamam gel neyse. İlk kampımızı kuralım bence. İlk kampımızı tam buraya kuralım. Gel kanka. Başka ne yapalım mesela? Lastik mi lazım bize, bekle. Hı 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 hı. Eee. Saydım aşkından. Düşmanayım. Nemi Dik anayın dudu. Kanka gel yatak yapalım. Yatakları yapalım. Şimdi bekle.
Ya ben buraya yapmıştım. Nerede?
Kanka gel. Toplayacağız. Odunlar toplayacağız gel.
Bu ne? Kulübe ne alaka lan? Çok küçük. E, büyük ev yapsak ya.
Evet. Kanka büyük ev yapmayalım hemen. Oğlum mal mısın sen? Delirdin mi?
O kadar büyük değil ya. Koydum iki tane.
Tamam topla topla hemen toplamamız lazım.
Dur, benim karnım acıkmış, yemek yiyeyim.
Sen ateş yapsana ateş. Parlaklık biraz daha yapalım mı? Bir de ışık kaynağımız da oldu. Ne lazım şimdi? Yaprak. Bir şey mi aldım? Hmm, hmm. Ah. Kanka yaprak var mı sende?
<laughs>
Yok. İki saattir yaprak topluyor şurada.
Tamam. Al koydum. Bende var mıymış yaprak? Bende otuz beş tane yaprak var. Lan. Kanka koş koş koş. Kanka bekle bekle. Kanka koş dal. Dal mızraklı dal mızrağı at mızrağı at.
Yok, ben yemek yapıyorum kendime.
Kanka. Kanka hadi bak ben sana vuracağım. Kanka.
Hadi adam. Aa burada. İki, ikiye çıktılar.
Oğlum ölmeyin lan. Gel lan hemen uyumamız lazım bizim oğlum. Hadi. Kanka ne yapıyorsun? Daha geliyorlar. Çabuk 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 ağaçlar kırmamız lazım bizim.
Olur mu? Açmak. Ayağının üstüne atma. Olur mu? Ya kapıyı açmayacağım ben daha. Kapıya mı dersin?
Bir tane kaldı.
Kanka kalk. Koş yat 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 yat. Yat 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 kanka yat. Kanka gel. Kanka yat yat. Kanka yat kanka. Kanka. Hah. Sonunda ya.
Bitti.
Oh. Ne oldu oğlum? Kanka uyu. Kanka gel buraya gel, evin içine gel. Kanka evin içine gel. Kanka çabuk çabuk çabuk. Kanka çabuk. Hadi kanka. Kanka hadi. Kanka normal gelsene ha. Ha. Kanka hadi. Ha. Oh be ya. yirmi altı dakika olmuş, yeter. Ne oldu kanka, biz niye oynayamıyoruz? Kafayı yiyeceğim.
Yavaş yavaş yürüyoruz herhalde.
Heh sonunda. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir tık fazla savaştık. Çünkü evi e, biraz geç yaptık. Bunları bir yaka yakalım ya, gel. G'ye bas gel. Evet. Bekle.
Tamam ben açım be. Yemek avlayak yemek. Kuş avlayalım.
Bekle. Şimdi değil. Yatalım bence oğlum şimdi.
Lan tamam.
Bence videoyu bitirelim. Yatalım diyorum, pardon. Videoyu bitirelim. Yay yaptık arkadaşlar.
Tamam.
Craft yapılmış balta yaptım ben. Sonra craft yapılmış sopa yaptık şeyden, kafatasından. Mızrak da yaptık.
Ben
Zaten e, e, normal baltamız da vardı, uçaktan aldığımız başlangıç baltası. Bence e, bu açtığımız kötü olsa da bekle. Aç, yemek yiyip çıkalım bence.
ben doy- ben şeyin ayağını yedim. Yerlinin ayağını yedim.
Lan bana niye bir şey bırakmadın?
<laughs> Bir şey olmaz.
Kanka bana niye bir şey bırakmadın, anlamadım. Artık o...
Diğer yerliyi sen yer.
Ne?
Diğer yerliyi de sen yersin.
Neyse gel bitirelim. Ee, bay bay.